Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle beraber bilgisayar masası yapacağız. Bir de bilgisayar. Kanalıma abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. O zaman videomuza geçelim. Arkadaşlar şimdi ben bu bloğu kullanacağım. Şöyle bir ayaklarını yapalım masanın. Büyük yapacağız masayı. Tamam, bu kadar yeter. Şuraya yapalım bir de. Tamam. Şurası olsun. Evet. İyi bir güzel oldu büyüklüğü. Yani bu videoların devamını istiyorsanız like atıp abone olabilirsiniz. Like atıp abone olursanız beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Buralarda şöyle yapalım. Böyle büyük şeyleri yapmamı istiyorsanız like atıp abone olabilirsiniz. Bildirimleri açın, videolarımdan daha hızlı haberdar olun arkadaşlar. Şöyle yapalım. Yalnız şurayı da yapacağım. Turuncu blok. Evet. Şöyle. Evet. Böyle bir şey oldu. Sonra şurayı da büyütelim iyice. Evet. Bayağı bir güzel oldu arkadaşlar. Şuraya da ayak çağını yapalım. Arkadaşlar mesela yorumlara yazabilirsiniz. Büyük koltuk yap. Büyük televizyon yap. Mesela öyle gibi şeyler deyin. Yaparım, merak etmeyin. Bu arada şehir videosunu devam ettireceğim. Evet, böyle bir masa oluşması gerekiyor arkadaşlar. Siz istediğiniz blokla yapabilirsiniz, fark etmez.
Skyblock'a da devam edeceğim. Arkadaşlar bu arada bir tane tablo yapacağım. Bu tabloda sizin adınız olacak. Sadece kanala abone olup like atıp bildirimleri açana ve yorum yazana tabloya çıkartacağım. Siz de abone oldum, like atıp like attım, bildirimleri de açtım, yorum da yazdım deyin. Bu sayede sizi tabloya çıkartacağım. Evet. Şimdi bilgisayara geldi sıra. Şimdi bilgisayarı ben şundan yapacağım. Ama bundan da olmaz. Şundan yapalım hatta. Evet. Bu güzel. Şöyle bir bilgisayar olsun. Şimdi buradan gri yün alıyoruz arkadaşlar. Evet. Bilgisayarımız oluştu. Şimdi klavye yapacağız. Klavyeyi ben şundan yapacağım. Evet. Şuralara basınç plakası koyacağım ben.
Sonra bunun mouse'unu yapalım. Mouse'unu istediğiniz renkle yapabilirsiniz. Ben şundan yapacağım. Hatta şundan yapalım. Evet. Şöyle de mouse'umuz oldu. İşte şimdi de arkadaşlar ben şey yapacağım. Kablo, çalışacak kablo yapacağım. Şöyle elektrik kablosu yani. Şuraya fişini sokacağız. Bu oyuncuktan çalışacak. Şurası da USB yeri. Şuraya bir tane de şalter koyalım. Bu USB'ye bağlı şu an. Arkasını da kapatalım tuğlayla. Ben tuğlayla kapatacağım. Siz istediğiniz blok ile kapatabilirsiniz arkasını. Çünkü arkasında ekran gözüküyor. Evet. Güzel oldu bence arkadaşlar. Şuralara da saksı yapacağım. Böyle hani şey gibi, süs gibi bir şey yapacağım. Evet. Sonra şuraya bir tane de ağaç gibi bir şey yapalım. Şöyle çiçek olsun mesela. Gül yani. Şöyle gül olsun. Pek benzemedi ama neyse. Şuraları şöyle kapatacağım. Şuralar kapalı değil. O yüzden hatta şuraları şu blokla, aynı blokla kapatacağım.
Böyle bir şey oldu işte. Arkadaşlar videomu beğenmeyi, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Dediğim gibi kanalımıza abone olup like atıp bildirimleri açanları tabloya çıkartacağım bir sonraki videoda. Yorumlara yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.